Karınla konuştun mu?
Yok, beni kapı dışarı etti.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Şarkımızı beğendiğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler.
Oğlum bu Tuğba Yurt değil mi?
Aynen he, tam arkamızda.
Bir şey mi diyecektiniz beyler?
Aynen beyler, Tuğba haklı. Çekinmeyin de benim eve gitmem lazım çünkü.
Ee, haklısınız Doğukan abi ama e, neyse. Tuğba abla bize yardım et ne olur. Size ihtiyacımız var.
Ne ile ilgili?
E, tamam e, ünlü pop şarkıcısın, herkes seni tanıyor. Dünya hep seni konuşuyor. Bilal'in evine gidebilir misiniz? E, Bilal'in size ihtiyacı var da.
Bir sıkıntı çıkmazsa tamam. Ama sadece on beş dakikalık olarak yardım edebilirim. Çünkü yarın başka bir konser için hazırlanmam gerek.
Sağ olun Tuğba abla, sağ olun, cömertsiniz.
Sakin ol. Sinirlerine.